Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakacağız bugün. Özellikle altın ve gümüşte beklentilerimiz dahilinde hareketleri gördük. Tekrar burada bir önemli direnç bölgelerimizi hatırlayıp olası geri çekilmeler için de destek bölgelerimizi bir kontrol edeceğiz. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle gümüşle başlayacağız. 22 dolar civarlarına geldiğinde burada bir üçgen formasyonunun oluştuğunu ve 24.50-24.80'lere doğru bir yükselişin gelebileceğinden bahsettik. Sonrasında da bu yükseliş sürecini takip ettik. Dün itibariyle 24.80 üstünde hareketler görsek de kalıcı olamadı. Hatta burada bakın bir fitil atıp tekrar sert satışlarla karşılaştık. Burada 24.80 üstünde bir bölge aslında karşımıza çıkıyor. Yukarıda 25-25, 25-35 direnci kırılmadığı takdirde bu bölgede bir fake kırılım yaşanabilir. Bu tarz bir harekette üçgen formasyonunu bozup şu yatay bandı teyit edecektir. Ancak şu an için 24.80 direncinin çalıştığını söyleyebiliyoruz ons gümüşte ve yukarıda 25-25, 25-35 üstü hareketler görmediğimiz takdirde tekrar burada 22 dolarlara doğru satışlar gelebilir. Bu satışların teyidi olarak da aşağıda ilk olarak 24.37-24.26 destek bölgesi, bunun da altında şu son yükselişin başladığı bölge 23.98-23.90 bölgesi çok önemli olacak. 23.90 altındaki kapanışlar 22 dolarları hedefleyen düşüşün başlangıcı olacaktır. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da bakın şu son düşüşün %61.8 seviyesinin geçtiği bölge şu an için direnç olarak çalışıyor. Bu bölgede 1950-1945 aralığı, 1950 üstü kapanışlar şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü bir alımın geldiğini ve tekrar yukarıda 1987'leri hedefleyen bir yükselişin başladığını bize gösterecek. Aksi takdirde burada bakın aşağıda 1942 bugün için kırılacak olursa tekrar piyasanın satışa dönme ihtimali gündeme gelir. Burada da satışların tekrar 1885'lere doğru derinleşeceği bir süreç içinde takip edeceğimiz ilk destek bölgemiz 1922 olacaktır. Bu hangi seviyelerden pozisyona girdiğinize göre bu iki bölgeyi stop olarak kullanabilirsiniz. Özellikle Forex'te kaldıraçlı işlem yapanlar 1942 altında stop olmaları sağlıklı olacaktır. Yukarıda da 1950 üstü hareketlerde tekrar alıcı olmak şartıyla.
Buradan bir altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda da bakın şu yatay bandı takip ediyorduk. Ons gümüşün 24.80'lere doğru bir hareket yapmasının altın gümüş rasyosunda da 78.38 77.36'ya doğru satışların derinleşeceği bir süreç yaşanır demiştik. Şu an için bu bölge destek olarak çalıştı. Yukarıda da 79.75 79.46 bölgesini direnç olarak çalıştırıyor. Burada 79.75 aslında buna 80 diyelim. Tekrar 80 üstüne atacak olursa ons gümüşünde 24.80 direncini çalıştırdığı ve altını da peşinden sürükleyerek satışların devam ettiği bir süreci bize gösterecektir. Aşağıda ise 77.36'nın kırılması ons gümüşte de 24.80 hatta 25.25'lerin kırıldığı bir süreci bize gösterir. Aynı şekilde ons altının da bu %61.8 direncini kırdığı bir süreç oluşur. 77.36 kırıldığı takdirde. Altın gümüş rasyosundan takip edenler de şu iki bölgeyi yakından takip etmeliler önümüzdeki süreçte. Buradan platine geçecek olursak platinde alımlar aslında bir miktar daha güçlü geldi diyebiliriz. Ancak bakın şuradaki yatay bandı korumaya devam ediyor. Yukarıda 1000 üstünde kapanışlar görmediğimiz takdirde bu yatay bandı fiyatlamaya devam edeceğiz ve aşağıda 880'lere doğru tekrar bir satış süreci yaşanabilir. Burada 1000 üstündeki kapanışlar da şu yatay bandın yüksekliği kadar bir yükselişi tetikleyecektir. Bu kırılımın hedefi de 1120'ler civarı olacaktır. Ancak 1000 üstünde kapanışları burada mutlaka görmemiz lazım alıcı olmak için. Aksi takdirde tekrar 880'ler, 890'lardan alım fırsatı vereceği bir süreç yaşayacağımızı düşünüyorum, 1000 üstünde kapanış almadığımız takdirde. Buradan Paladyum'a geçecek olursak Paladyum'da da yatay banttaki hareket devam ediyor. Yukarıda 1341 direncimiz, aşağıda 1185 desteğimiz var. Daha önceki analizlerde de bahsettiğim gibi 2011 yılından Paladyum'a baktığımız zaman altın ve gümüşe karşı, hatta platine karşı oldukça değerlendiği bir süreç yaşandı. Bu nedenle de altın ve gümüşün bu yükselişlerine şu an için katılamıyor. Dipte yatay banttaki hareketini takip ediyoruz. Altın ve gümüşün yönünün netleşmesiyle birlikte burada da yükseliş veya düşüş yönünde hareketler göreceğiz. Bunun için de 1185 altındaki kapanışlar düşüşleri getirecektir. Yukarıda da 1341'in kırılması yükselişlerin tetiklendiği bir süreci bize gösteriyor olacak. Buradan Brent petrole geçecek olursak 5 dalgalık bir yükseliş süreci sonrasında bir ABC düzeltmesi geldi. Burada bir çanak formasyonumuz vardı. Bunun fincan kulba dönüşme ihtimali. Bunun da ilk düzeltme hedefinin 81.70-81.50 olduğundan bahsetmiştik. Bu bölgeden destek bulduk. Şu an için bir tepki alıyoruz. B dalgasında direnç olarak çalışan, aynı zamanda şu tepe bölgesinde destek olarak çalışan 86, 85, 60 bölgesi direnç olarak şu an için karşımıza çıktı.
Bu bölgenin kırılımı alımların güçlendiği bir süreci gösterir. Aksi takdirde aşağıda tekrar 81.70-81.50'lere doğru satışlarda derinleşebilir. Şu yatay bandın kırılımına göre Brent petrolde yönünü netleştirecektir. Evet, emtialardan bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.